Müsemma Hanım, OneMore'la nasıl tanıştınız? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki. İsmim Müsemma Gitgel, Tokat Erbaalıyım. Profesyonel sporcuyum. Atletizm, gülle ve wushu sanda e, dallarında lisansım var. Aynı zamanda koruma görevlisiyim ve beden eğitimi öğretmeni adayıyım. Yapmış olduğum sporlardan dolayı bir spor sakatlanması yaşadım. Dizimde menisküs yırtılması ve e, aşırı derecede kıkırdak parçalanması rahatsızlığı yaşadım. Akabinde ameliyat oldum. Fizik tedavi sürecim başladı. Ama hiçbir zaman eskisi gibi e, bırakın spor yapmayı yürüyemedim bile. Ee, akabinde tesadüfen OneMore ürünleriyle tanıştım. Ee, benim gibi rahatsızlığı olanların iyileştiğini gördüm, videolarını izledim. Denemeye değer buldum ve denedim. Yaklaşık üç buçuk dört ay boyunca yoğun bir şekilde ürün kullandım. Sonucunda e, yürüyemezken, hani adım atmakta bile zorlanan biri iken şu anda topuklu ayakkabı giyiyorum. Bu kadar yol kat ettim diyebilirim. E, bitmiş olan, sona ermiş olan sporculuk hayatıma da tekrar yeniden döndüm. Çok mutluyum. İyi ki bu firmayla tanıştım. Bu arada koruma görevlisiyim demiştim. İsti- işimden istifa ettim. Tam zamanlı OneMore International firmasıyla tanışmaya, e, çalışmaya başladım. Size de tavsiye ederim.